İkinci Abdülhamit devri İstanbul'un birbirinin tam zıttı iki delisidir Mustafa ve Madam Opala. Mustafa yaz kış demeden çırılçıplak gezerken Madam Opala ne bulsa üstüne atar, fistan üstüne fistan giyip şapka üstüne şapka takar. Bu tezatlıkları yetmezmiş gibi birbirlerinin düşmanıdırlar da. Ne zaman karşılaşsalar ne o ne bu sopasını bırakır. Saç saça baş başa kavgaya tutuşurlar. Hatta devrin gazetelerine yansıyan bir habere göre Opala'nın kendi muhiti Beyoğlu'nda Mustafa'yı görür görmez yüzüne tükürmesi üzerine çıkan kavgalarından birinde Mustafa madamı saçından tutup yere yatırır. O da canavliyle Mustafa'nın baldırından ısırıp kendini savunmaya çalışır ama neyse ki kavgaları daha fazla büyümeden izleyenlerin araya girmesiyle yatıştırılır. Bu olaydan sonra çıplak Mustafa'nın adının kendisini taşlayan çocuklara müdahale etmesi yüzünden gazetelere tekrar düşmesi üzerine Sultan Abdülhamit her ikisine de köprüyü geçmeyi yasaklayıp üstüne Mustafa'yı evde tutması şartıyla ablasını da maaşa bağlar. Velhasıl sevgili dostlar, ne delisi ne de velisi biten İstanbul'un her şeyin zıttıyla kaim olduğunu hatırlatan en güzel renkleridir Mustafa ve Madam Opala. Hatıraları hem üzüntü verir hem de aklı olmadığı için deliremeyen bizleri fazlaca özendirir.